Al bakalım için ısınsın. Ne bu? Ruhlamur. Yapmayın sayın savcı. Vallahi bu gidişle aşık olacağım size. Toprak yağmura ben sana aşık olduk yeniden. İmkansız gibi görünen. Ben geçiyorum odayı buyur. Ne yarası belindeki? Bir kadın Doğuda görevdeyken bir katilin peşine düşmüştüm. Yani böyle bir olay yaşamışsın. insan bir anlatır ya, havasını atar. Çok garip bir adamsın. Vurması gibi. Vurması Yargı yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.